Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avrupa Birliği üyelik sürecine ilişkin son zamanlarda Avrupa Birliği'nde vize konularında ciddi sıkışma olmaya başlamıştı. Avrupalı meslektaşlarımızla bunu epeydir müzakere ediyoruz dedi. Bakan Fidan'ın açıklamalarından öne çıkanlar ise şu şekilde. Avrupa Birliği Komşuluk ve Genişletme Komiseri Varhelyi ile Türkiye'nin aday ülke statüsünü ve genişleme ile ilgili konuları görüştük. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi gerek. Bu konularda prensipte anlaştık. Vize meselesinde iki aşamalı çalışıyoruz. Birincisi Avrupa Birliği Türkiye arasında vize serbestliğine gidilmesi. Bu konuda eksik kalan hususların tamamlanması konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Amacımız vize serbestliğinde Avrupa Birliği ile müzakereyi tam anlamıyla başlatmak. Biz her zaman için Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin sürekli bir tuğla üstüne koyarak devam etmesini istiyoruz. Son zamanlarda Avrupa Birliği'nde vize konularında ciddi sıkışma olmaya başlamıştı. Avrupalı meslektaşlarımızla bunu epeydir müzakere ediyoruz. Başta iş insanları ve öğrencilerimiz olmak üzere vize kolaylığının sağlanması için hem Avrupa Birliği ülkeleriyle birebir konuşuyoruz hem de Avrupa Birliği kurmaylarıyla bu konuyu görüşüyoruz. Onlar tercih kullanmıyorlar diye kendi merkez ülke olma stratejimizden ve tarihsel yolculuğumuzdan vazgeçmeyeceğiz.